Tanju Bağırgan'la on dört yaş altı atmalar, atlamalar, sprint ve mesafelerde dünya genelinde ne şekilde antrenman yapılmalı ve ne şekilde yarışılmalı bunu konuşacağız. Hocam, ölçüt ne olmalı?
Ee, Artun önce merhaba. Ee, öncelikle e, böyle bir toplantıda ve düşüncelerimi aldığın için e, teşekkür ederim. Ama daha önce sana teşekkür etmem gereken bir nokta, bu yarışmaların senin adına düzenlenmiş olduğunu e, öğrendim. Ve özellikle bu konuda gerekli duyarlılığı gösteren e, e, Atletizm Federasyonu'na ve böyle bir organizasyona emeği geçen herkese e, özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu e, önemli bir vefa duygusu anlamına gelen e, bir yaklaşım. E, bu yaklaşımın diğer e, gördüğüm kadarıyla son yıllarda e, Ahmet, e, son yıllarda Ahmet Karadağ'ın geldikten sonra değişik isimlere vererek e, bu vefa duygusunu geliştirmek istemesini olumlu bir yaklaşım olarak gözüküyorum. Özellikle de e, yıllardan beri atmalarda olimpiyat düzeyinde olimpiyat ikincisi çıkarmış bir antrenör ve olimpik düzeyde çok sporcular yetiştirmiş olan Artun Talay'ın atmalar dalına verdiği emeğin değerlendirmesi de hem bireysel olarak hem de e, atletizmle ilgili e, birisi olarak da beni çok mutlu etti. Bu anlamda e, öncelikle yeniden herkesin katkısına teşekkür ederek böyle bir organizasyonun e, bize neler katacağı konusundaki kendimce görüşlerimi aktarmak e, isterim.
Hocam, on bir yaş grubundaki çocuklara ne şekilde yüklenilmeli? Çok fazla antrenman yaptırılırsa ne yarar olur ne zarar olur?
Evet, istersen önce e, bu konuda nasıl yükleneceğinden e, önce şu hmm, on dört yaş grubu altında denilen şeyde gördüğüm kadarıyla e, yarışmaları uzaktan izledim ama sadece programa baktığımda U on iki, U on bir, on gibi kategorileri olduğunu ve bu yaş gruplarına özel ağırlıklarla atışlar yaptırıldığını gördüm. Ve bunu ben özellikle de çok çağdaş bir yaklaşım olarak görüyorum. Şundan dolayı bildiğin gibi özellikle çocukların her yaş grubu kendi özelliklerini içeren, yapısal ve morfolojik özelliklerini içeren bir özellik taşımakta.
Kuramsal olarak on bir yaşla on iki yaş arasında bile çok büyük farklılıklar, e, oluşmakta ve dolayısıyla da dünyadaki eğilimlerden bir tanesi, e, artık U on dört gibi geniş bir, e, yapılanma yerine bunu U yedilere kadar inen ve her yer basamaklı olan, e, yaşlara özgü bir yarışma sistemi üzerinde, e, yapmaktalar. Ve bu yıllardan beri de aslında konuşulan, Türk atletizminde de konuşulan ve hatta çocuk atletizmi adı altında, bebe atletizmi adı altında atletizmi kitlelere yaymak ve sevdirmek, e, anlayışıyla birlikte dünyadaki uygulamaların bir yansıması olan, işte Nail Moran Vakfı'nda yaptığı çocuk atletizmi ile yarışmacı atletizmin birleştirilmesine yönelik, e, güzel bir, e, program. Anlamında da bakarsan bu Türk atletizmindeki yetişen yeteneklerin işte iki bin otuz altı olimpiyatlarına adayız veya diğer uzun süreli gelişimi için yapılması gereken ve ya hatta biraz da geciktiğimiz bir organizasyon ve dünyadaki bütün, e, özellikle yakından bildiğim Almanya bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren, e, şeyde yedili yaşlara varan bir çocukluk, a, atletizmi programlarıyla bu yaş gruplarını organize, e, ederken ve dünyada da İngiltere olsun veya Norveç olsun bu tür yarışları, e, hem atletizm adına hem de çocukların uzun vadeli bir şekilde sağlıklı bir gelişimlerini doğru yönlendirebilmek için, yani sadece sportif yaşantısını değil, sportif dışı yaşantıda fiziksel aktivitelerini veya, e, yaşam sağlığını koruyacak, e, hareketleri yapmasını sağlayacak bir anlayışın ürünü olarak da geçiyor. Ama bizim için çok önemli olan noktalarımızdan bir tanesi atletizmdeki, e, de, e, şey, e, sporcularımızın, e, düzenli bir şekilde spora bağlanarak atletizme bağlanmalarını sağlamak. Çünkü yıllardan beri en büyük sorunlarımızdan bir tanesi atletizmdeki derinliğin kaybolduğunu ve özellikle de, e, üst düzey sporlardaki yarışmacı sayılarımızın yüzlü, iki yüzlü sayılarda çok aşağıya indiğini, dolayısıyla yeni yeteneklerin gelmediğini veya gelemediğini ve dolayısıyla da atletizmde, e, istediğimiz başarılara ulaşmamızın, e, E, için tartışmalar yaptığımız bir dönem hepimizde bu şey. Ve bunun içinde hepimizin üzerinde birleştiği ve yıllardan beri federasyonlarda veya söylediğimiz okul atletizminin, çocuk atletizminin geliştirilmesi ve bu temel üzerine atletizmi başarıya kavuşturmak idi. Ve dolayısıyla bu çabayı şu aşamada e, ben önemli buluyorum. Burada bir şey hatırlatmak istiyorum. E, Aslında Türk atletizminde bu çabalar çok önce denendi ve burada senin yaptığın katkıyı da özellikle e, buradaki izleyicilerle paylaşmak istiyorum. Türk atletizminde temele yönelik e, önemli bir çaba bin sekiz yüz, bir pardon bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, Artun Talay'ın kurduğu Atmalar Okulu'nda başladı. Ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında düşünürseniz, hani daha önce verdiğim Almanya örneğini de doksan altı yıllarda başladığını düşünürseniz, seksen dokuz yılında Türkiye'nin ortamında e, Artun Talay'ın Atmalar Okulu adı altında altyapı gruplara girdi ve sistematik bir sporcu yetiştirme çabaları girmesi o zaman çok yeniydi ve çok da eleştirilen bir yapıdaydı ama e, atletizm camiası veya koşullar o dönemde Artun Talay'ın bu anlayışını e, elinden geldiği kadar destekledi ve çok fazla desteklemese de bile sistematik olmasına rağmen Artun'un çabalarıyla şöyle bir e, potansiyele ulaştı. beş sene sonra, dört sene sonra, beş sene sonra e, bugün olimpiyat şampiyonu olan e, Eşref Apak, e, Kıvılcım Kaya e, gibi ve e, şu anda Hüsniye e, Keskin e, gibi. Ondan sonra e, şu anda antrenörlük yapan Erdal e, gibi çok sayıda e, ve Türk atletizmde dereceleriyle de iz bırakmış genç bir kuşak ayrıca performanslarıyla da e, atletizme aktarıldı. Bunun önemi şöyleydi ve burada ilk defa olarak Artun Talay'ın o zamana kadar e, çocuklara yönelik bir anlayışın olmadığı bir noktada bu çabası e, ilerideki e, geleceğimize yönelik performans sporcularının temellerinin atılmasına iyi bir teknik veya e, eğitimden geçerek ve yaşlara özgü işte kuvvet, dayanıklılık gibi antrenmanlarını da alarak e, organize bir şekilde derecelerinin en üst düzeye taşınmasını sağladı. Bunun yararları olarak da şunu gördük ki Artun Talay Atmalar Okulu'ndan çıkan, yani yaş gruplarında özelleşmiş okuldan çıkan e, çocuklarımızın e, oluşturduğu sporcular Türk atletizmini e, en aşağı on on beş sene taşıdılar. Ve e, şeyde e, şöyle diyebilirim. E, Eşref Apan e, işte iki bin e, Seul ve Tokyo'da dahil olmak üzere atış yaptığınızı düşünürseniz izlerinin günümüze kadar geldiğini somutlarsınız. Ve Kıvılcım Kaya da sanırım bu şeyden gelen, işte Barcelona'dan e, sonra e, Tokyo'da da yarıştı veya şey, yani e, seksen dokuz yılında başlayan altyapı eyleminin meyvelerini biz iki bin yirmilere, on beş yıllara kadar taşıyabildik. Bunun anlamı da şu, bu örnekten yola çıkarsak bugün yapacağımız bir eylemin üç dört senelik ve dört senelik temel, e, okullar veya atletizm okulları veya yaş grupları şeklinde düzenli organizasyonlardan çıkan çocukların Türk atletizminin temelini bir on on beş sene, e, sağlayacağı, e, düşüncesi ortaya çıkmakta. Bu bağlamda bu ya-, yaş gruplarına yapılan düzenlemeleri çok önemsiyorum. Burada iki soru, e, şeyde, e, de cevaplamak istiyorum. Bu önemli organizasyonun bizler açısından da en önemli iki noktası var. Bunun birincisi, kalıcılığını nasıl sağlayacağız bu organizasyonun? İkincisi, bu yaş grubuna özel atletizme yetenekli olan sporcuların hem seçimi hem de nasıl antrene edileceğinin organizasyonu gerekmekte.
Hocam izin verirseniz bunları da gelecek hafta konuşalım.
Bu dolayısıyla efendim?
Gelecek hafta konuşalım bunları da.
Tamam.
Çünkü on iki dakikamız oldu.
Tamam.
Ee, Ahmet Pekel,
Ee, o zaman şöyle bir şekilde bitireyim ben. Ee, de Artun o zaman. Ee, gelecek hafta konuşalım. Ee, yapılan organizasyonu yeniden çok önemli bulduğumu ve üzerinde hepimizin çokça düşünmesi gerekli olduğunu de söylüyorum. Ama temel sorunumuzun bu organizasyonu nasıl yaşatacağımız üzerine çok yönlü düşünmemiz gerekli olduğunu vurgulamak istiyorum. Teşekkür ederim.
hocam sizin dediklerinizi doğrulamak açısından Ahmet Pekel'in ve Tarkan Tuzcuoğlu'nun bütün yarışmaya katılan çocuklar üzerinde test yaptıklarını da hatırlatmak isterim. Başka programlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Verirseniz bunları da
Bu dolayısıyla